Manukyan isimli bir oyun. Bahar Hacıbektaşoğlu yazmış oyunu. Yani normal o bir tiyatro oyunu. Manukyan vardı ya hani kendisi bir şey seks işçilerini çalıştıran, bir yasal genel ev işleten ama Türkiye'de vergi rekortmeni olan Manukyan. Onun son saatleri, son saatleri kendisiyle yüzleşmesi, Tanrı ile yüzleşmesini anlatan bir tiyatro oyunu yazılmış. Hep sahneleniyor. Sonra Yeni Akit e, hedef gösteriyor ve ne oluyorsa bu tiyatro oyununun başına gelmeyenler kalmıyor. Bahar Hanım konuğumuz. Bahar Hanım, biraz özetlemeye çalıştım ama eksik veya yanlış söylemiş olabilirim. Ee, sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim öncelikle ilginize. Ee, Manukyan oyunun sahibi e, benim, yani metin bana ait, evet. Ee, on yılda beş yüz altmış oyuna imza attım. Ee, proje tasarımı da gazeteci Oğuzhan Turucu'ya ait. Bu işi birlikte yaptık yani, e, ortağız. Ve bugüne kadar geldiğim süreçte, oyunu oynadığım süreçte büyük beğeni ve ilgi gördüm. Çünkü Akit Gazetesi'nin haberine göre e, Manukyan'ı aklamaya çalışıyor gibi bir e, cümle var orada.
Hı.
E, kirli hayatını aklamaya çalışıyor.
Gazete haberlerini gösterebilir miyiz Ufuk? Onu Ufuk hazırlayacaktı. Bir bakalım ne demiş Yeni Akit.
E,
Şu oyuna tepki yağıyor diye en son bir haber paylaşmış.
ve iki,
Hı hı.
evet, iki saat önce de bir haber paylaşmışlar. Rezillik son buldu diye. E,
Evet, bu eski haber, şu yeni haber. Bir şey söyleyeceğim.
evet.
Şimdi bu oyunda yani bu kadın legal, vergi veren falan bir her tüm Türkiye'nin tanıdığı bir kadın.
Evet. Altı kez vergi rekortmeni. Evet.
Siz son saatlerini mi anlatıyorsunuz? Hani böyle bir iş yapan bir kadının.
Evet.
Ha, ne anlatıyorsunuz oyunda?
Şimdi oyun şunu anlatıyor. Oyun, e, Manukyan'ın ölmeden önceki bir saatinde kendisiyle, kadınlarıyla ve Tanrı'yla yüzleşmesini anlatıyor. Aslında kendi hayat, yani kendi özdeş hayatındaki Matilde'le yüzleşmesini anlatıyor.
Hı hı.
E, oyunda e, herhangi bir açıklık, zaten oyunu izlemediler Nevşin Hanım.
Evet.
Oyundan hiçbir haberleri yok. E, oyunda herhangi bir açıklık, aklama e, veya e, onların söylediği o çirkin söylemleri ağzıma almak dahi istemiyorum ben bir sanatçı olarak. E, onların söylediği hiçbir şeyi destekleyecek hiçbir şey yok oyunda. Keşke izleselerdi de biraz ağlasalardı da kadın ruhundan biraz anlayabilselerdi. Manukyan dediğimiz kişi e, bu ülkeye, Türkiye Cumhuriyeti'ne altı kez vergi rekortmeni olmuş ve bu işi yapmış, vergileriyle e, bir yere kadar gelmiş bir kadın bu. Şimdi kadın ölmüş gitmiş. Evet, okey. Şimdi ben bir sanatçı olarak sahnede onu oynuyor muyum? Evet, oynuyorum. Ve ben kimseden de korkmuyorum. Yeni Akit'ten de korkmuyorum. İki saat önce de bir haber paylaşmışlar ve paylaşmaya devam ediyorlar. Benim normalde bugün oyunum vardı.
Hı hı.
Şimdi benim seyircilerim de ayağa kalktı. Oyunu izleyenler e, de ayağa kalktı. E, sana bu haksızlık nasıl yapılır diye. Çünkü oyunun gerçekten fanları ve çok seven, e, çok sevenleri var bu oyunun.
Hı hı.
Yani tiyatro...
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Bir dakika. Adımı anladım. Adım adım. Şimdi siz bu oyunu oynuyordunuz. Yeni Akit Gazetesi böyle haberleri yapmaya başladı ve şu anda oynayamıyor musunuz? Ne oldu?
Evet, oynayamıyorum. Benim bugün normalde Alanya'da on dokuz Şubat Pazartesi akşamı Alanya Kültür Merkezi'nde oyunum sahnelenecekti. Ee, ve buradaki bütün kadın kuruluşları, bütün hepsi e, oyunun biletlerini günden öncesine aldılar zaten. Ee, ve oyun için çok heyecanlılardı. Fakat oyuna dört gün kala e, Alanya Belediyesi'ne, e, Alanya Dayanışma Platformu tarafından telefonlar yağmaya başladı. Bu oyun iptal ettirilsin diye. Şimdi organizasyonu yapan Çetin Bey de, Çetin Çevik, ben bu oyunu iptal ettirmeyeceğim dedi. E, fakat önünde duramadık tabii ki. Ve akabinde Yeni Akit, Yeni Akit'te bu haber çıktı.
Bu haberler çıkıyor ve oyun oynayacağınız yer kültür merkezi değil mi?
İptal ettiler, evet. Evet, Alanya Kültür Merkezi. Alanya Belediyesi iptal etti.
Tamam. O telefon yağmuruna tutuluyor. Bu nasıl şey diye.
Evet.
O bu sefer kültür merkezi de aman abi başımıza iş alacağız diye diyor ki siz oyunu iptal edelim bu oyunu diyor.
Evet.
Peki şimdi siz tehdit alıyor musunuz birebir?
Evet, evet.
Hedef gösteriliyor musunuz?
Ee, hedef gösterildim zaten haberle birlikte tabii ki hedef gösterildim. İsmi geçiyor. Oyunun afişi paylaşılıyor. Zaten e, fotoğrafta gördüğünüz gibi bacaklarımı da sansürlemişler. Ki bu benim kanımı donduran bir görüntü.
Hı hı.
Ee, sanatçı kimliğime, mesleğime ve bütün sanatçılara yapılmış bir hakarettir bu. E, çünkü bu ülkede ve e, arkamda gördüğünüz gibi Atatürk var. Biz e, Atatürk'ün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bu bayrağın altında bu işi yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Ve ben de oyunumu oynamaya devam edeceğim.
Evet, şimdi Alanya'da bu iptal edildi. Peki başka yerde oynama planınız var mıydı?
Evet, iptal.
O devam ediyor mu?
Şimdi başka yerde oynama planım var. yirmi dokuz Şubat'ta İstanbul'da devam edeceğim. Ee, İstanbul'da oyunu devam edeceğim.
Evet ama şimdi orada da ne olacak bakalım? Onu da mı hedef alacaklar? Merak ediyoruz tabii.
Evet, onu da mı hedef alacaklar? Evet, onu da merak ediyoruz. Çünkü e, iki saat önce tekrar haber paylaştıklarına göre e, yasak getirmeye devam edecekler diye düşünüyorum. O yüzden zaten şimdi herkes, bütün kadın kuruluşları, kadın hakları dernekleri e, ayaklanmış durumda. E, bu akşam da sanırım bir açıklama yapacaklar.
Anladım. Peki, eee, çok geçmiş olsun. Gelişmeleri biz de takip etmeye devam edeceğiz. Kolay gelsin.
Tamam.
Üzgünüm bunları yaşadığınız için gerçekten. iki bin yirmi dört senesi
Ben de çok üzgünüm. E, desteğiniz için teşekkür ederim. E, ben savaşmaya devam edeceğim tabii ki.
İşimiz Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Şimdi burada tabii inanılmaz olan şey şu, Bahar Hanım'ın yaşadıkları açısından. Yani oyunda kadın, böyle bir iş yapan bir kadının, bir patroniçenin kendisiyle yüzleşmesi, çalıştırdığı kadınlarla yüzleşmesi var. Fakat herifler kadına düşman zaten. Konulu anlamıyorlar da bence. Yani ele aldıkları, düşman oldukları konuları da anlamıyorlar. Fakat ellerinde öyle bir güç var ki kamuoyu baskısıyla istediklerini yaptırıyorlar. Korkutuyorlar, sindiriyorlar. Kültür merkezini telefonlarla sindiriyorlar. Çünkü şöyle düşünüyor muhtemelen kültür merkezini işletenler. Ya abicim bunlar tarikat marikat bağlantısı var. Bu tarikatların da önünü açıyor bu iktidar. Başımıza bela olur. Gelirler saldırırlar. Sonra da bunlara hiçbir şey olmaz diye korku, korkutarak ve sindirerek bir mevzi tutuyorlar ve Türkiye'yi kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. Valla bana soracak olursanız onlar ne yöntemle davranıyorsa bizim de aynı yöntemle davranmamız lazım. Abicim dokundukları an avaz avaz bağırmaya başlayacaksın. Öyle mi kardeşim? Böyle mi? Biz de yıldırma telefonları açalım. Biz niye yıldırma telefon? Lütfen e, Bahar Hanım'ın oyunu oynayacağı Alanya'daki kültür merkezinde bence e, hangi e, kültür merkeziydi yazsın Bahar Hanım bize. Biz alttan geçelim şimdi. Biz hepimiz telefon yağmuruna tutalım. Niye iptal ettiniz diye. Biz, biz niye sahip çıkmıyoruz ya? Ya bir tiyatro oyunu da mı, oyunu da mı oynanamayacak? Biz de arayalım. Neden iptal ettirdiniz diye telefon yağmuruna tutalım. Böyle terbiyesizlik olur mu? Bir daha sizin kültür merkezinize ne bağışta bulunacağız ne de kültür merkezinizdeki bir faaliyete katılacağız diyelim. Bizim eksiğimiz bu. Bizim elimizde illa sokağa çıkıp eylem olmuyor mu? Tamam. Biz de böyle yapacağız o zaman. Biz de telefonla rahatsız edeceğiz kardeşim. Twitter'dan işimize gelmeyen şeriatçılar propaganda mı yapıyor? İyi, biz de o zaman trollük yapacağız, onları yıldıracağız. Bunun başka bir çıkış yolu yok. Mevziyi tutmazsanız tutabileceğim, tutabileceğimiz yöntemlerle, mevziyi tutmazsanız, tutmazsak bunun duracağı yer bu. İşte şımarık yeni akitçilerin kafalarına göre tiyatro oyunu iptal ettiriyorlar. Kafalarına göre ve istemedikleri kadını hedef gösteriyorlar. Bir acayip başka olay da. Ee, Bahar Hanım yazar mısınız bana? Hemen hatta şuradan sorayım. En son hangi kültür merkeziydi Alanya? Telefonla arayalım biz de.
Alanya Kültür Merkezi.
Normal Alanya Kültür Merkezi, belediyeye bağlı.
Evet, evet. Alanya Kültür Merkezi, evet.
Tamam.
Hı hı. Belediyeye bağlı Alanya Alanya Kültür Merkezi.
Okey. Tamam. Peki. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Tekrar sizi uğurluyorum ve devam ediyorum. Feyza, Feyza Altun'la devam edeceğim. Ya Feyza Altun da dün gece Alanya Kültür Merkezi, tekrar söylüyorum. Hep arıyoruz tek tek neden iptal ettiniz diyoruz. Ee,